Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, e, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. E, evet, neydi? Pazar alışverişle ilgili e, sorulu cevaplı diyaloglar veriyordu. Ma ahvecena, ne kadar da ihtiyacımız var. İla devrakin e, azil. E, bu e, devrak e, ne demek? E, sürahi, azil, izoleli, izoleli, yani ikisi beraber termos oluyor. Devrakın azil, termos, termosa ne kadar da ihtiyacımız var? Yuhafizu ala burudetil mai li fetratin taviletin. Sunun soğukluğunu uzun süre koruyan demek. Bakın yuhafizu ala. Burude neydi? Soğukluk. Li fetretin tavile, uzun süre. Tayyip, tamam. Ene zahibun ile suqi. Tayyip, hasenen, bunlar aynı şeyler. Tamam, iyi. Ee, ben diyor çarşıya gidiyorum. Fehel emurru ala mahallil mevatil plastikiye. Evet, e, plastik malzemeler e, işte satan e, markete uğrayayım mı? Fehel emurru, uğrayayım mı? Ala, e, bu ala ile geliyor. Emer, emurru ala. E, bi ile e, geçmek manasında. Peki mahal neydi? Dükkan, mağaza. E, naam, evet. İnkâne fî vus'ike en teşteriye li zâke devraka thumme uhasibuke. İnkâne fî vus'ike, alabilirsen, yani imkanın varsa demek. En teşteriye li, bana satın alabilirsen, zâke devrak, yani bu termosu, thumme uhasibuke, sonra seninle hesaplaşırız. Yani hesabımızı görürüz. Neam bi vus'i, evet yapabilirim. Bi vus'i. Vel emru heyyinun, o iş kolay. Velakin ma hiye sa'atu devrak. Ancak o termosun sa'a burada nedir? Boyut. Hacmi yani. Hacmi ne olsun? E, ci e, bi saati e, litreyn. iki litre e, hacminde getir. Ci bi ne? Getir demek. E, peki vel yekun muhkemel gıta, kapağı sağlam olsun. Gıta ne? E, kapak. Muhkem sağlam demek. Lakat insadaat adesetu nezzarati. Evet, gözlüğümün e, camı, merceği insada'a çatladı. İnsada'a. Fe ercu en testebdilaha, onu değiştirmeni e, diliyorum. Fi mahallin nezarat. Yani gözlük e, dükkanından, yani e, optik e, satan dükkandan.
Hünâke nev'ani minen nezzarat, iki çeşit gözlük var. Zücaciyetun, yani cam olan, bir de belastikiye, plastik olan. Fe eyyehuma tehtaru. Hangisini tercih ediyorsun? E, kulli evvelen, önce bana söyle, eyyuhuma agla, hangisi daha pahalı? Ve ma mizetu kulli vahidetin minhuma. Ve onlardan her birinin özelliği nedir? Mize, e, bunu bakın sıfat demek. Yani sıfatı, özelliği nedir? Mütekafietani fis si'ri, fiyatta denk. Mütekafiye bakın denk demek. Fis si'ri fiyatta, illa enne zücaciyete e, urdatun lil kesri. Ancak cam olan kırılmaya maruzdur. Bu urda maruz demek. Yani kırılabilir. Ve emmel plastikiye, plastik olan ise fehiye urdatun lil hadşi. O da çizilmeye maruzdur. İzen o zaman ci'ini bil plastikiye, o zaman plastiği getir. Vahris en tekune enikaten, ve e, şık olmasını e, bakın gözet. İhris gözet, çabala demek. Enika neydi? Şık. Ma ra'yuke, e, görüşün nedir? Lev teşarekna fi şirai decacetin semine. Semine böyle iri demek, şişman yani. E, iri büyük bir tavuk satın almada ortak olsak, görüşün nedir? Teşarekna ortak olmak, paylaşmak. Ma ele zeha min fikretin, ne kadar tatlı bir fikir. Lev vafekena ba'dul ihve. Bazı kardeşler de bize muvafık olsalar, onlar da bize katılsalar. La tehaf, korkma. El kullu yuvafikuke ala hadihil fikre. Ee, o, evet, onların hepsi diyor yuvafikuke, e, mutabıktır. E, ala hadihil fikre, bu fikirde mutabıktır. Ve ene müstaiddun li şiraiha, e, ben e, müstaiddun hazırım, li şiraiha onu satın almaya, ve zebhiha ve onu kesmeye, ve netfi e, rişiha ve e, onun tüylerini yolmaya, bel e, ve tubhiha hatta pişirmeye bile. Ma hiye kıymetül kilo fi hâzihil eyyam? Bugünlerde onun bir kilosu kaç lira diyor. Adeten genellikle tenhafidu es'aru lahmid decac fi şiddetil har. Yani hava sıcak olduğunda tavuk fiyatı, etinin fiyatları genellikle düşer. Tenhafidu e, düşer. Fellahmul halis, halis et, si'ruhu, onun fiyatı yeteravahu, E, değişiyor. Beyne mi'eteyn ve mi'eteyn ve işrin rupiye. Yani yüz ve yüz yirmi rupiye arasında değişiyor. Vel ehayyu bikemil kilo minhu. E, canlı olan tavuk ondan kaç lira? Ama decacül hayyu, canlı tavuk ise fel kilo minhu bi mi'etin ve erba'ine rupiye. E, yüz kırk rupiye diyor. Velev eradna decacel belediye, yani mahalli yerel e, tavuk istesek, bedele decacil hukul, yani tarla e, tavuğu yerine, fehel lena en necide fil emakinil garibe, yakın yer bulabilir miyiz diyor. Eddecacül beledi, yani yerel tavuk, kat yetevefferu fi suk e, sadır fakat, yani sadece sadır e, çarşısında bulunabilir diyor. E, lakat a'yani, evet başka bir bakın diyaloğa geçti. Lakat a'yani, yordu beni. E, hâde sabi, bu çocuk, yebki ağlıyor, tavalen nehari. E, yani gün boyu ağlıyor. Ve la edri mâzâ yurid. Ne istiyor bilmiyorum. Hüzze lehu ceybeke, ce, cebini salla diyor. Hüzze lehu, onun için cebini salla. Fesetera, göreceksin, sur'ane, hemen sükutihi. Yani sustuğunu göreceksin. Mâzâ ta'ani, ne kastediyorsun? Ve keenneke, sanki sen tetekellemu bil lugatil işaret. Yani sanki işaret diliyle konuşuyorsun. Efsih, açıkla. E'ani, e, ben neyi kastediyorum? Ersilhu me'iye, e, evet, onu benimle gönder. Bi hamsine rubiye, elli rupiye ile. Li eşteriye lehu, ki ona alayım. Messasan. Messasan e, lollipop demek. Yani emilen şeker. Ve e, hülamiyen, bu da jelibon şeker. E, hülami. Ve e, ilken, e, ilken e, nedir? E, sakız demek. İlken, ciklet. Ve e, fuşaran, bu da e, patlamış e, mısır. Ve habbete irnas, bu da e, pişmiş mısır. Yani patlamış değil de mısır koçanı. Ve kıta'al e, müzzi. E, müzzi burada e, oraya has bir ürün olabilir. Ya da e, bu da mayahoş e, tatlı ile ekşi arasında bir şeker olabilir. Kıta, parçalar. Ve rakaika el batata, patates cipsi, rakaik. E, fese yeskutu, susacaktır. Tavalen nehari, e, gün boyu, kema kâne yebki tavalehu. Yani o gün boyu ağladığı gibi susacaktır. E yesavuke en teşteriye li, e, burada da bakın e yumkinuke, yani e yesavuke, benim için satın alabilir misin? Destete beydin, yani bir düzine yumurta ve kilo lebenen ve bir e, kilo süt meakisin e, buksumatin.
E, buksumat peksimet demek. Yani kurutulmuş ekmek. Kis neydi? Bir e, poşet. Bir poşette kurutulmuş ekmekle beraber. Hubben ve ikramen baş göz üstüne diyor. E, velakin ancak ete'ani bil lebeni keylen veznen, e, bir kilo sütü mü kastediyorsun? Ete'ani e, kastediyorsun. E, bu keylen kilo veznen aynı. Emil mualleb veya paket, e, mualleb ne? Paketlenmiş sütü mü kastediyorsun? Em meshukal leben el müceffef. Yoksa kurutulmuş süt tozunu mu kastediyorsun? Burada müceffef kurutulmuş, meshuk bu da süt tozu için kullanıyor. Meshukal leben. Bel e, bilakis e'anil lebene bil vezni bil keyl. Hayır diyor, ben bir kilo sütü kastediyorum. E, mürre bil e, melhame, yani mahallil kassap ve cezzar da deniyor. Melhame bakın kasap. Mürre ne? Uğra demek. Bi ile e, uğra. Veşterili ve bana satın al. E, kilo lahmi ganemin, e, bir e, kilo koyun eti al ve kilo lahmi bakar ve bir kilo da yine e, dana eti al. Hel turidu lahmed da'ni, evet kuzu eti mi istersin, em lahmel maiz, yoksa keçi eti mi? İzâ kâna bisi'rin vahid, ikisi de aynı fiyatta ise feşteri lahmel maiz. E bana e, keçi eti al, yani oğlak eti. Fe inne lahmed da'ni, çünkü koyun eti, kuzu eti fihi zuhume, onda koku oluyor. Zuhume etteki koku demek. Et turidu lahmel bakari bi azmin, e, kemikli dana eti mi istersin? E, hebren bila azmin, e, em, em ne yoksa hebren etli, bol etli, bila azmin e, yani kemiksiz. İlmen ennel hebre agla. E, tabi e, kemiksiz olan, bol etli olan daha pahalı. E, ilmen tabii ki biliyorsun en demek. Ennel hebre yani o kemiksiz olan agla daha pahalı. La hayır, bel uriduhu hebren. E, hayır diyor, bilakis ben kemiksiz olanı istiyorum. Ve inkâne agla, pahalı da olsa. Fe innel hıda'a, çünkü hile adetul kassabin, e, kasapların adetidir e, diyor hile yapmak. Peki şöyle başa gidelim ve kelimelere bir göz atalım. Nereden başlamıştık? Kaldığımız yer. Ma ahvecena, ne kadar da ihtiyacımız var. Devrakin azil, termos. Burude, serinlik. Ee, peki şöyle geldik. Emurru uğramak. Mevattil plastikiye, plastik malzemeler. Ee, fi vus'ike yapabilir misin? Enteşteriye satın alabilir misin?
Devrak o termos için kullanmıştı. E, Neam bi vus'i, evet yapabilirim dedi. Saatu devrak o termosun hacmi yani boyutu. Bi si'ati litreyn iki litre. E, muhkemel gıta kapağı sağlam. Gıta neydi? Kapak demek. İnsadaat e, ne yaptı? İnsadaat çatladı. Adese mercek. Nezare gözlük. E, peki nazarat optik demek. E, ve e, burada zücaciye cam, plastikiye e, plastik, tehtar seçmek, tercih etmek e, ve e, mize özellik, mütekafi etan denk, fisiri fiyatta denk, urdetun lil kesir kırılmaya maruz, e, urdetun lil hadşi çizilmeye maruz. Bu hadiş ne? Çizilmek demek. Ci'ini bi getir, bana getir. Enika şık, değil mi? Şık olan. E, teşarekna ortak yapmak, katılmak e, ve deccace semine şişman bir e, e, tavuk. Ma elezzaha ne kadar tatlı e, demek, yani hoş manasında. E, müstait hazır e, ve zebhi kesmek, netfi rişiha tüylerini yolmak. Riş tüyler demek. Tubhi pişirmekti. E, tenhafidu düşmek, in, yani fiyatların düşmesini anlatıyor. E, ve şöyle baktık, yeteravahu değişiyor. Beyne miyeteyn ve şu fiyatlar arasında değişiyor. E, ve aşağıya e, baktık ve burada ise hukul e, beledi yerel, hukul tarla e, demek, tarla tavuğu için demiştik. Kat yetevefferu olabilir, bulunabilir. Fi suqi sadır, e, Sadar çarşısında diyor. E, ve e, lakat a'yani beni yordu e, demek. Tavalen nahar gün boyu. E, hüzzelehu silkele. E, evet silkele salla. Mâzâ ta'ani ne kastediyorsun? Efsih açıkla. E, ve şöyle baktık. Massas lollipop, hülamiye e, neydi? Jelibon, ilken sakız, fuşaren patlamış mısır, habbete irnas e, bu da pişmiş mısır. E, kıta el müzzi bu da eşki ve mayahoş şeker parçaları. E, burada yine rekaikal batata e, bu da patates cipsi e, demek. E, ve destete beyt e, yani yumurta düzinesi. E, bu kusumatin peksimet e, yani e, o da e, kuru ekmek. E, hubben ve ikramen baş göz üstüne tamam e, diyor ve e, burada muallep paketlenmiş, meshuk elleben kurutulmuş e, e, süt tozu, müceffef kurutulmuş. E, peki şöyle baktık aşağıya. E, bir, bil melhame kasap demek veya mahallil kasap e, aynı şey. E, ganem koyun, bakar, dana manasında. Burada e, dani koyun, kuzu, maiz keçi, oğlak. E, yine burada Aşağıda zuhume, etteki koku. E, bu, bu bekar bir azım, kemikli et. Hebren bila azım, kemiksiz et. E, egla daha pahalı. E, hida hile e, demekti. Ve burada kaldık. Devam edeceğiz okumaya. Az kalıyor. Kitabın sonlarına geliyoruz. Buluşmak dileğiyle inşallah hepiniz Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.